Uyku öncesi masallarına hoş geldiniz. Masalımız başlıyor.
Bulut ve Efe aynı evin minik sakinleriydi. Efe biraz daha büyük ve tombul bir kedicik, Bulutsa tüyleri pofuduk minik bir yavru kediydi. İkisi de henüz gözleri yeni yeni dünyayı keşfetmeye alışmışken, onlara en derin sevgiyi verense insan anneleriydi. Sabahın ilk ışıklarıyla Bulut mırlayarak uyandı. Yorganın kenarında annesinin ters dönen parmağını keşfetmek için patisini uzattı. Anne gülümseyerek Bulut'u avuçlarına aldı ve usulca okşadı. Masmavi gözleri henüz tam açılmamışken Bulut, annesinin sıcak nefesini hissederek eriyip gitti. Öte yandan Efe, geniş penceredeki çiçek saksılarını izliyordu. Annenin her sabah balkona çıkıp çiçeklerini sulaması Efe'nin ritüeliydi. Efe, annesinin çiçekleriyle konuştuğunu görünce merakı iyice arttı. Hafifçe miyavlayarak annesinin sesine eşlik etti. Anne Efe'ye dönüp başını okşadı. Efe kalbinde minnettarlıkla kıvrılarak uykuya geri daldı. Gün ilerledikçe anneleri yemek hazırlamak için mutfağa gitti. Bulut, mutfak kapısının ardında sessizce dolaşıp tencerelerin çıkardığı sesleri dinledi. Anne tencerenin altını kısarken bir yandan da Bulut'a gülümseyerek el salladı. O an Bulut'un minik yüreğindeki sevgi dalgası bütün evin duvarlarını ısıttı. Öğleden sonra balkonda oyun zamanıydı. Efe küçük topuyla zıplıyor, Bulut da henüz topa uzanamayıp etrafında koşturuyordu. Anne oturma minderine oturup kitap okurken bir yandan da ikilinin peşinden merakla göz gezdiriyordu. Efe annesine bir top getirdi. Bulutsa minik gölgesiyle oyun peşindeydi. Anne hem kitap hem de kedilere odaklanarak içten bir kahkaha attı. Akşam yaklaşırken anneleri Bulut'u ve Efe'yi yanına çağırdı. Kucak kucağa koltukta toplanmıştılar. Anne nazikçe, "Siz benim minicik meleklerimsiniz," dedi. Bulut patisini annenin göğsüne koydu. Efe ise başını annenin bacağına yasladı. Üç yürek sessiz bir huzur içinde birbirine kenetlenmişti. Gece yarısı anne yastığın başında dua ederken küçük patilerin tıngırtısını duydu. Bulut ve Efe annenin uykuya dalmasını beklemişti. Anne iyice uykunun kucağına yumulduğunda Bulut ve Efe sessizce yanına kıvrılıp uykuya daldılar.
Rüyalarında annelerinin sıcak kucağında sonsuz bir mutluluğu keşfettiler. Ve böylece Bulut ve Efe'nin dünya üzerindeki en değerli hazinesi annelerinin sevgisi oldu. Her sabah, her öğle, her akşam bu sevgiyle büyüyen iki minik yürek birbirinden ayrı kalamayacaklarını anladı.
Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Tatlı rüyalar.